Evet arkadaşlar, mekandan çıkış yapıyoruz. Karaburun'un Tuzla plajını düşünüyorum şu an ama gördüğünüz gibi hava yağmurlu, rüzgarlı. Eğer rüzgarlı olmazsa Tuzla plajından botla çıkış yapacağım. Karşıdaki Karaada'ya gideceğim. Ama rüzgar olursa bugün çıkış yapmam, yarın sabah çıkış yaparım. Eğri Liman var. Eğri Liman'ın da bir iki yüz üç yüz metre yanında arabanın denize sıfır girdiği bir yer var. Oraya giderim. Eğer çok rüzgarlı olursa oradan kıyıdan bir olta atarız. Sabahleyin çıkarız tura. Bize şimdiden rast gelsin arkadaşlar. Size de iyi seyirler. Orada görüşmek üzere. O karşıdaki evlerin hemen arkası Ildır. Bu taraf Karaburun oluyor. O taraf Ildır. Hemen şurada İltur sitesi var önümüzde. İlk site zaten İltur. Bizim gideceğimiz ta karşıdaki o Karaada. İnşallah nasipse. Tabii şu an için saat beşi çeyrek geçiyor. Daha gideceğiz, kurulacağız derken bugün çıkar mıyım yoksa yarın sabah mı çıkarım? Belli değil. Burası Agromek'in olduğu yer. Burada balık çiftlikleri var açıkta. Evet arkadaşlar, burası Kara Reis koyu. Kara Reis'le Tuzla'yı sadece şu dağ diyeyim veyahut da yarım ada. Üç tarafı denizle çevrili. Şu yarım ada bölüyor. Bu taraf Kara Reis. Tam onun arkası Tuzla plajı.
Bizim gideceğimiz yer Tuzla plajı ama o Eğri Limanı da çok merak ediyorum. Bir arkadaşım söylemişti. Bakalım şimdi bu Tuzla'ya da bir havadan bakarız. Çok güzel oranın bir görüntüsü var havadan. Belki gireriz, belki akşam geri gelir, gece gireriz. Evet arkadaşlar, Tuzla plajı burası. Şöyle yarın tam karşıdaki Karaada'ya gideceğiz. Onun için bu konaklama olarak burası güzel. Şöyle boylu boyunca gördüğünüz gibi balık çiftlikleri. Şu an saat beş buçuk. Yarım saat bot sürse e, altı. Arabayla indim aşağıya altı buçuk. E, şu an sıfır dört on iki bin yirmi beş tarih. Saat altı buçuk gibi hava kararır. Biz botla çıkamayız. O zaman biz bugünlük kıyıdan atacağız. Kurulacağız. Edeceğiz. Sabah altıda sabah suyuna çıkacağız. O zaman biz şimdi şu bana tarif edilen o Eğri Liman tarafına bir gidelim, görelim. Tekrar buraya geri geliriz. Küçük bahçeymiş. Küçük bahçeye hoş geldiniz diyor ama harika bir yer. Maşallah. Evet arkadaşlar, geldik. Böyle zeytin ağaçlarının arasında. Ama kışın gelinmez herhalde. Yol şu an bile acayip bozuk. Kışın nasıl olur bu yollar hiç tahmin edemiyorum. Böyle zeytin ağaçlarının arasından Eğri Liman'ın biraz ilerisine çıkıyor. Buradan araba gitmez herhalde. <coughs> Evet, burada kamp mamp yapabiliriz ama yani burada şurası Eğri Liman'ın olduğu yer. Kapalı. Orası açık değil yani. Şu karşıdaki ada şöyle geliyor. Sadece açık olan yer şu önümüz. Yani burası kuytu kalıyor. E, balık yapar mı? Yapar. Güzel de yapar. Karşıda balık çiftlikleri var. Ama yani böyle çok çok beğenmedim ya. Amaç balık tutmak değil yani. Amaç böyle biraz zevk de almak. O Tuzla plajı nasıl? Harika. Şimdi biz oraya gidelim. Zaten buraların yolu çok bozuk. Gereğinden fazla bozuk yani. Kimi yerler tek arabalık. Çok dik yokuşu var. Yani ben şimdi rampa yukarı çıkarken bir arabayla bir karşılaşsak yolda ne yapacağız? Sağ taraf uçurum, sol taraf dağ. Hani yapacak bir şey yok.
Beğenmedim. Evet arkadaşlar. Tuzla plajına geldik. Böyle bir plaj. bir, iki, üç, dört aile varız. Buraya daha önce de gelmiştik ama yazdı. Çok güzeldir. Çok güzel yerdir. Yazın baya baya kalabalık oluyor burası. Şu an çok güzel. Güneş batıyor. Batmadan önce biz de oltamızı hazırlayalım, atalım. Akşam suyuna yetişelim. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Sünnezler donuk olduğu için bunu dolaba koyalım bir tanesini. Bir tanesi yeter bize. Çin kurtları canlı. Tamam.
Vuruşu kullanıldı ceza sahasına doğru Mert. Ceza sahası içinde karambol savunma. Çizgiden döndü maçın hakemi. Düdüğü çaldı. Maçın ilk sarı kartı Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'a. Singo.
Galatasaray yeniliyor arkadaşlar bir sıfır.
Abdülkerim.
Ben bir Galatasaraylı olarak hoşuma gitmedi.
Taçı yanlış kullandı diyor Yasin Kol.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an nasipse çıkış yapacağız. Bize bakalım rast gelsin. Karşıdaki adaya gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Yine dalga mı vardır nedir ya? Kıyı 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 gideceğiz artık. Şu yarımadanın tam arkası Karareis. Burası Tuzla plajı. Böyle olabildiğince hep balık çiftlikleri artık Karaburun'da. Kıyı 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 kıyı. Buraları güzel balık yapıyor. Ama şu dalga da olmasa. Güneş doğuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dalga var bari. Yavaş gidiyoruz. Sırtı çeke çeke. Biraz fazla dalga var. Şu karşıdaki adaya gitmek istiyordum ama tam şuradan dışarıda da baya baya dalga var. Şu an bile burada da var. Sanki biraz buralarda takılsak iyi olacak. Çok dalgalar bayağı kabarıyor.
Evet, balık bulucu şimdi okumaya başladı. yetmiş beş metre. İlk atışımızı yaptık arkadaşlar. Bunu da yetmiş beş metreden çekmek de. <laughs> Yemleri, yemleri ne çabuk yediniz ya. Ay. Uf. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum arkadaşlar. Soğuk terler boşalıyor. Midem çok bulanıyor. Hiç iyi değilim. Üşüttük mü acaba? Ne oldu?
Oo, midem. Of. Hiç iyi değilim. Biz bu avı bitirelim arkadaşlar. Bu hafta böyle olsun. Oh. Tek başıma çıkmasaydım sıkıntı değildi. Tek başıma çıktım. Başıma bir şey gelirse kurtaracak olan da yok. Biz kaçalım arkadaşlar. Yok, midem çok bulandı. Kaçacağım. Çok var esasında. Çok var esasında. Tam şuralarda çok var.